Partimin belediyesi, Cumhuriyet Halk Partili ya da diğer partililer diye bakmadan eşit hizmet anlayışıyla altyapı hizmetlerini kavuşturduk ve kazandırdık. Tabiri caizse İstanbul'u aslında yağmurla barıştırdık. Yağmurun yağdığı andan itibaren endişe duyulan bir İstanbul'u aksine, tam aksine yağmurun yine temiz bir şekilde akması gereken yere akıtmanın çaresini sunduk. 450 milyon liralık yatırımı ilçeye kazandırdığımızı genel müdürümüz aktardı. 80 bin metrenin üzerinde atık su, içme suyu ve yağmur suyu kanalı çalışması yapılması gerçekten Bakırköy tarihinde görülmemiş bir hizmetin buraya 3-3,5 yılda kazandırılması demektir. Bakın tarihinde diyorum. Bırakın bir periyotta yapılmasını. O bakımdan hiçbir gecikme olmadan tam zamanında kazandırılan bu hizmetler kıymetli. Her ilçemize güzel işler kazandırıyoruz. Bakırköy'de meydanlarından tutun da kendi içinde ihmal edilmiş ormanlarına, Ayamama Deresi gibi göz ardı edilmiş ama şimdi pırıl pırıl bir yeşil alana dönüştürülen güzel alanlarına varıncaya kadar baruthanesinden diğer noktalarına bütün Bakırköy'ün her köşesinde elimizin değdiğini ve katkı sunduğumuzu ifade etmek isterim. Bütün bunları yaparken zor zamanda bir hizmet yaptığımızı lütfen unutmayın. Bakın, İstanbul Büyükşehir Belediyesi çok büyük ekonomik krize rağmen, kur artışlarına, maliyet artışlarına rağmen ve daha da ne yazık ki üzücü bir şey söyleyeyim, İSKİ'nin hak ettiği fiyat ayarlamasını, tarife ayarlamasını yapmayarak neredeyse belki de İstanbul'u Türkiye'nin en uygun fiyattaki maliyeti en yüksek su sağlama koşullarına sahiptir İSKİ kurumu. Bir İSKİ Genel Kurulu trajedisi yaşıyoruz. Sanki Türkiye'de hiçbir ekonomi sıkıntısı yok. Sanki enerji fiyatları hiç artmıyor ya da akaryakıt fiyatları artmıyorcasına İSKİ'nin fiyat ayarlamasında, tarife değişimlerinde hep sıkıntı yaşatılmıştır. Ama ona rağmen gözümüz gibi baktığımız bütçemizle tabiri caizse en hijyenik koşullarda hiçbir elin değmediği bir şekilde bütçe yönetimiyle bereket dolu bir bütçeye dönüştürerek hizmet yapmaya devam ediyoruz. İstanbul için doğru işlerin yapılması bizim prensibimizdir.
Bir avuç insanın karlı işlerinin peşinde değil, 16 milyon insanın ihtiyaçlarını çözme konusunda özenli bir süreci var ettik. Gerçekten bu dönemi biz tamamladığımızda iddia ile ifade ediyorum ki neredeyse bugünkü iktidarın 20-25 yıllık döneminde yaptıklarıyla yarıştırdığı bir dönem olması hasebiyle günün sonunda iddia ile ifade edeyim ki hiçbir 5 yıl bu kadar başarılı bir dönemi İstanbul'a göstermemiştir. Milletimizden mutlaka hakkını teslim ederek bu övüncü taşıyacağımıza inanıyorum. Bütçe vatandaşın helal parasıdır. Kişiydi, aileydi, cemaatti, dernekti, vakıftı, yani iktidarınıza yakın bir kurumdu diye bakmaksızın insanınıza harcarsınız ve o insanınızın beklediği hizmetin karşılığını verirsiniz. Bu hizmeti sunmaya devam ediyoruz. Yolumuz doğrudur, hedefimiz doğrudur. İstanbul'da çok güzel işler yapıyoruz, yapmaya devam edeceğiz. Metro hatlarından yeşil alanlarına, altyapılardan sosyal hizmetlerine, kreşlerinden yurtlarına birçok konuda aslında öncü işler yaptık, yapmaya devam edeceğiz. Tabii Genel Müdürümüz önemli bir hususu hatırlattı. Kurak bir dönemden geçiyoruz bütün dünya ve Türkiye olarak. Bu kurak dönemde sorumluluk hepimizin. Bu bağlamda su tasarrufu çok önemli. Gerçekten bakın bugün artık İSKİ kurumu %15 seviyelerinde enerji gideri olan bir kurumdan %60 seviyelerinde enerji parası ödeyen bir kurum haline gelmiştir. Çünkü suyumuzu kilometrelerce öteden basarak İstanbullu'nun musluğundan su akıtma gayreti içerisindeyiz. Kaldı ki binbir zorlukla. Bakın bir trajik durumu buradan hatırlatmak istiyorum ve ilgililerin acilen kamuoyunu bilgilendirmesi konusunda da çağrı yapmak isterim. 2016 yılında günü ve saati verilerek hizmete sunulacağını ifade ettikleri Melen Barajı hala bitirilememiş, akıbeti belli olmayan, ne yazık ki bugünün parası neredeyse artık 20 milyara doğru yaklaşan bir yatırımın çöpe atılmak üzere olduğu bir süreçte karşı karşıyayız.
Bunun hesabı verilmeli ve buradan hem Devlet Su İşleri'ne, Genel Müdürlüğe hem de bakanlığa sesleniyorum ki bu konuda başta İstanbul halkı olmak üzere bütün Türkiye'nin bilgilendirilmesi, bu trajik durumun sorumlularından da hesap sorulması şarttır. Bakın 2019 seçimlerinde seçime birkaç hafta kala Sayın Cumhurbaşkanı o barajın bittiğini düşünerek, yanıltılarak barajın bittiğini ve 2050'ye kadar İstanbul'un su sorunu olmadığını ilan etmiştir. Bu bakımdan kendilerinin dahi bitirilmediğini bilmedikleri bu barajın aslında trajik bir biçimde akıbeti belli olmayan bir proje çöplüğüne dönüşmüştür. Tekrar tekrar ihaleleri iptal edilmektedir. Bu bakımdan hem İstanbul halkı olarak hem bizler bu konunun hem çözüme kavuşturulması hem de hesap sorulması sorumlularından hem de bizim bir şekilde bu konuda bilgi sahibi yapılmamız konusunda duyurumu yapıyorum. Sevgili hemşehrilerim, tabii suyumuzu temin etme konusunda hassasiyetlerimiz var. Kurak dönemde suyun kullanılması ile ilgili hassasiyetlerimiz var. Ama bütün bu hizmetlerimiz devam edecek, endişeniz olmasın. Yatırımlarla güçlenen bir İstanbul, akılcı yatırımlarla, insanların ihtiyaçlarına dönük planlamalarla yol haritasını sürdüren bir İstanbul, 39 ilçesinde de vatandaşıyla bir arada düşünen, konuşan, iş üreten, vatandaşının arasında olan belediyecilik ve belediye başkanlığı anlayışıyla hizmetine devam edecek. Vatandaşından kopuk değil, onlarla bir arada olmak, onların yüzüne bakmak, elini sıkmak, sıcaklığını hissetmek, derdi varsa dertleşmek, hesabı varsa hesabını vermek bizim prensibimizdir. Bu prensipten kopuk olan herkes kaybetmekle yükümlüdür. O bakımdan biz kaybeden olmayacağız. Vatandaşla birlikte siyaset üreten, vatandaşla birlikte insanının hakkını arayan ve hakkını teslim eden bir anlayışla yolculuğumuza devam etmekten asla geri durmayacağız. 16 milyon insanımıza hizmet, 86 milyon milletimize hizmet şiarımızdır. Bu bağlamda güzel Bakırköy'ümüzün, benim de bir dönem yaşamımın geçtiği bu güzel ilçemizin yatırımlarının bu bölgeye ve İstanbul'umuza hayırlı olmasını diliyor. Emeği geçen bütün yol arkadaşlarıma teşekkür ediyor. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.